Selamlar hepinize. M S I ön değerlendirmesi videosuyla yeniden sizlerle birlikteyim. Bu videoda ne anlatacağız? Önce formatla başlayacağız. Daha sonrasında da takımları değerlendireceğiz. Ondan sonra da bizim temsilcimizin, yani İstanbul Wildcats'ın durumu ne olur? Onun üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi ilk, ilk olarak formatla başlayalım. Ee, öncelikle gördüğünüz gibi ekranda on bir tane takım var. Aslında on iki takım olması gerekiyordu ama Vietnam koronavirüsle mücadele kapsamında ülke politikaları gereği, gereği yine yurt dışına çıkamadı. Ve bu üçüncü kaçırdıkları uluslararası turnuva olacak. Ee, yok ikinci oluyor. Yani bir tanesi hiç olmadığı için, e, yani geçen seneki M S I hiç olmadığı için onu saymayabiliriz. İkinci üst üste kaçırdıkları turnuva olacak ama Worlds zamanında da, yani bu seneki Worlds'da da gelememeleri durumunda ben e, ikinci torba, yani ikinci havuzdan e, düşürüleceğini düşünüyorum. Şurada şu boşlukta normalde Vietnam temsilcisinin olması gerekiyordu. Ben o statüyü kaybedeceklerini düşünüyorum. Çünkü ne olursa olsun evet sıra dışı bir durum var. Evet koronavirüs normalde planlanan bir şey değildi. Normal koşullarda gelmesini bekliyorduk e, takımların ama diğer takımlar burada, onlar mücadele ediyorlar. Ama o bölge, yani Vietnam bölgesi turnuvada yok. Bu da direkt olarak sonuncu oldukları anlamına gelir. Turnuvada bulunmamak direkt olarak sonuncu olduğunuz anlamına gelir. Ve üç turnuva üst üste, yani bu Worlds'e de gelemedikleri takdirde üç turnuva üst üste oynamadıkları zaman ben ikinci torba statüsünün düşeceğini düşünüyorum açıkçası. Yani bununla alakalı net bir bilgim yok ama mantıken düşmesi gerekiyor. Ha, adamların elinde olan bir durum değil evet, ama ne olursa olsun iki senedir uluslararası maça çıkmamış olacaksın. Worlds'e gelmedikleri zaman iki yıl üst üste, iki yıl boyunca herhangi bir uluslararası maça çıkmamış olacak o bölge. O yüzden böyle bir durumdayken statüsünün düşürülmesi normal olur. Onu ayırdıktan sonra şimdi takımlarımız e, torbalar halinde duruyorlar. Birinci torba, ikinci torba, üçüncü torba ve dördüncü torba şeklinde. Birinci torbada Çin, L P L, e, Avrupa E D C ve e, Kore L C K temsilcileri var. R N G, Mad Lions ve Damwon olmak şekliyle. İkinci torbada Kuzey Amerika, e, Tayvan ve Vietnam olması gerekiyor. Az önce bahsettik, Vietnam yok. Üçüncü torbada Bağımsız Devletler Topluluğu, Latin Amerika ve Türkiye. Dördüncü torbada da Brezilya, Japonya ve Okyanusya var. Şimdi bu takımların içerisinde en zayıf hangisi diye soracak olursanız açıkçası Okyanusya bölgesinin takımı demek zorundayım. Çünkü ligleri yok. Oranın bildiğiniz üzere ligi kaldırıldı. Ee, en güçlüsü hangisi diye soracak olursak büyük ihtimalle Damwon Kia. Ee, ama onları yenebilecek bir tane R N G de var turnuvanın içerisinde. Oralardan sonra bahsedeceğim. İlerleyen turlarda da bahsedeceğim. Şimdi ne oluyor bu torbalardan? Her torbadan birer takım olmak üzere üç tane grup kuruluyor. Ve dört, dört takımlı gruplar oluşturuyor. Her torbadan bir takım gelecek. A grubu Vietnam'ın gelememesinden dolayı üç takım olarak kuruldu. Ama Vietnam gelseydi dört takım olarak kurulmuş olacaktı. O, yani onlar gelemediği için önceden kura çekilmişti. Onlar gelemediler. O grup üç kişi kaldı. Bu gruplar içerisinde takımlar birbirlerine karşı ikişer maç olmak üzere Best of One seri oynayacaklar. Yani her takım birbiriyle iki maç oynayacak. Ve toplamda her takım altı maç yapmış olacak. Bir maçlık seriler üzerinden oynanacak maçlar. Bu altı maçın sonunda, takımların oynadığı altışar maçın sonunda grupların bir ve ikincileri bir üst gruba çıkacak. Bir ve ikinci olmak çok önemli tabii ki bu gruplarda. Çünkü bir üst gruba çıkıyorsunuz ve bir üst grupta artık daha iyi bir rekabet olacak. Daha elit takımların olduğu bir noktada e, alttaki fazlalıkların elendiği bir ortam olacak. on bir takımdan altı takıma gideceğiz üst, üst gruptaki. Üst gruptaki altı takım yine kendi içerisinde herkesin ikişer kere karşılaştığı şekilde ve best of one formatında bir grup aşaması daha oynayacaklar. Oradaki ilk dört de playoff'lara kalacak. Şimdi oraya kalmak çok önemli bir senaryo. Tabii ki buradaki bazı takımların hedefleri çok büyük. Özellikle Damwon ve R N G bence buraya kazanmaya geldi. Ama diğer takımlara baktığımız zaman ne olursa olsun hedef son dörde kalmak. Herkes için son dörde kalmak. Son dörde kalmak bu turnuva, böyle bir turnuvada başarı. Ondan sonra da normal klasik playoff formatımız oynanıyor. Best of five seriler, beş maçın en iyisi şeklinde. bir ve dört, iki ve üç sanırım eşleşiyor. Seçim hakkı olmaması lazım. Bakalım aşağıda belki yazıyordur. Yazmıyor. Okey. Yani çok büyük bir ihtimalle birinci ile dördüncü, ikinci ile üçüncü eşleşecek buradaki playoff'larda. Şimdi gruplarımıza geçelim. Gruplar şu şekilde. A grubunda Okyanusya temsilcisi Pentanet G G, L P L temsilcisi Çin temsilcisi Royal Never Give Up ve Bağımsız Devletler Topluluğu temsilcisi Unicorns of Love var. Şimdi e, R N G'den bahsetmeyeceğim. Zaten bu kanalın daimi üyeleri e, çoğunu biliyordur R N G hakkındaki düşüncelerimizin. Turnuvaya belki bir numaralı favori olarak gelmiyorlar ama turnuvanın favorilerinden biri olarak geliyor zaten. Bir L P L temsilcisi olarak. Burada bence e, bir yandan şanslı olan taraf e, Unicorns of Love. Çünkü onları yenebilecek takım olan e, Vietnam temsilcisi gelmedi. Tabii Unicorns of Love uzun süredir e, şeyden geliyor aslında. E, Bağımsız Devletler bölgesinden, o, o ligden e, uzun süredir gelen takım Unicorns of Love. E, ve oyun stili olarak da aslında hem e, onlar, yani hem U L hem Vietnam temsilcileri genelde kendi bildikleri oyunu oynayan takımlar. Ve böyle bir seriyi izlemek açıkçası bence eğlenceli olurdu. Çünkü ikisi de başka şekilde oyunu algılıyor. İkisi de başka şeylerden verim alıyor. Ama ikisi de kendi bildiğini yapmaya çalışan takımlar. O yüzden eğlenceli olabilirdi <clears throat> onların maçını izlemek. Bu gruptan R N G'nin birinci çıkacağını, Unicorns of Love'ın da ikinci çıkacağını düşünüyorum. Pentanet'in zaten kendi ligi de yok. Lig ortamı olmayan bir ortamda gelişmek çok zor bence. O yüzden ben ihtimal vermiyorum Okyanusya'nın temsilcisinin çıkmasına. Gelelim diğer gruba. Yani C grubuna. Ee, burada Kuzey Amerika'dan Cloud nine, Japonya'dan Detonation Focus Me ee, ki geçen sene bir tık kaçırmışlardı uluslararası turnuvayı. Japonya temsilcisi. Normalde buralara gelen takım onlardı çünkü Japonya'da.
Kore'den L C K'den Damwon Kia ve Latin Amerika'dan da Infinity Esports olacak. Şimdi bu grup alt torba takımları için e, imkansıza yakın bir grup. Çünkü ne olursa olsun şimdi kağıt üzerinde baktığımız zaman grupları, yani takımları değerlendirmek istesek şöyle bir sıralama yapsak, açıkçası şöyle sıralarım ben takımları. Şu anki takımlardan bahsediyorum. Bölgesel olarak sıralamıyorum bunu. Gelen takımları sıralıyorum şu anda. Damwon Kia bir, R N G iki, Mad Lions ve Cloud nine iki, üçüncü sırayı paylaşıyorlar. Sonrasında P S G Talon vardı. Şimdi baktığımız zaman aslında oynanan oyuna baktığımız zaman ikinci torba takımları içerisinde bence P S G Talon daha iyi bir oyun oynadı. Açıkça söyleyeyim. Ben yani çok oynadıkları oyunu gerçekten çok beğendim. P S G Talon ve genel toplama baktığımızda Cloud nine'a daha iyi bir takım olduklarını bile savunabilirsiniz. Bunu savunabileceğimiz noktalar bile var. Fakat bu bir uluslararası turnuva ve Cloud nine'in elinde ne olursa olsun Perkz var abi. Adam her uluslararası turnuvada rakiplerine sorun çıkartan bir oyuncu. Gerçekten çok özel bir oyuncu Perkz ve Perkz'e sahipler. O yüzden bence ikinci torbadan en istemeyeceğiniz takımdır. Artı P S G Talon'un şimdi bu sağlık problemleri çıktı. Maple'ın durumu tam nedir hala emin değilim. Ee, ama nişancı pozisyonda e, Dogo oynayacak ki finalde yendikleri diğer takımın oyuncusu. Oraya tekrardan geleceğim birazdan. Ama bence Perkz'ün karşısına çıkmak herhangi bir küçük bölge takımı için çok büyük problem. Çünkü bir şeyleri yıpratabilirsiniz. İşte e, Fudge'ın koridor aşamasından istifade edebilirsiniz. Blabber'ı erken oyunda belki geri düşürebilirsiniz. Tam bunların hepsini yapabilirsiniz bir küçük bölge takımı olarak. Ama Perkz'ü birebir yenemezsiniz abi. Küçük bölge takımı olarak. Zaten yenebilecek bir oyuncunuz varsa bir küçük bölge takımında onu hemen ertesi mevsim alırlar abi. Bak Perkz'ü yenen şuradan herhangi birini söylüyorum. Bak iki maç oynayacak Infinity Esports ve Detonation Focus Me. Bak Perkz'ü birebir de yenebilsin şu adamlardan bir tanesi. Hemen birini almaya çalışacaklar. Hemen akademi akademi N A'den falan birileri el atacak. Bak o kadar eminim. Böyle bir şey olursa. Öte yandan Damwon Kia son dünya şampiyonu. Evet biraz kağıt üzerinde güç kaybettiler ama ne olursa olsun hala Kore'yi döve döve geldiler. Kendi liglerini döve döve geldiler ve belki de geçen yıldan daha iyi bir orman orta koridor ikilisi Showmaker ve Canyon var. Yani o yüzden buradan Infinity Esports'un ve Detonation Focus Me'nin çıkma ihtimalini vermiyorum bile. Yani ihtimali bile vermiyorum. Cloud nine e, buradan yani sadece Perkz farkıyla bile zaten çıkabileceğini düşündüğüm takım. Bundan sonrası için tabii ki ne olur onları o, o aşamada değerlendireceğiz. Şimdi gelelim bizim temsilcimizin grubuna. Ee, İstanbul Wildcats'ın grubuna. Burada da bizden İstanbul Wildcats, Avrupa'dan L E C, Avrupa'dan yani L E C'den Mad Lions, Brezilya'dan Pain Gaming ki burada buranın koçu da Nova. Tebrik etmek lazım. Beşiktaş'ta falan da Türkiye'de koçluk yapıyordu. Ee, Türk bir koça sahip Pain Gaming. Ee, onu da tebrik etmek lazım şampiyonluğu için. Çok kolay bir seri olmadı onlar adına ama ne olursa olsun şampiyon olarak geldiler ve Tayvan'dan, e, Tayvan temsilcisi P C S liginden Tayvan'dan P S G Talon gelecek. Şimdi P S G Talon'la başlayalım değerlendirmemize. P S G Talon'un başına bazı e, vahim olaylar geldi.
Onların sezon boyunca belki de en önemli dişlisi diyebileceğimiz parçası Unified turnuvada oynamayacak. Ee, bazı sağlık sorunları nedeniyle gelmedi. Turnuvaya getirilmedi. Onun yerine ikinci takımın, yani onların finalde ve daha öncesinde yenmiş olduğu Beyond Gaming'in nişancısı Doggo gelecek Unified'in yerine. Maple'ın da bazı sağlık problemleri vardı. Onun da gelmeyeceği söyleniyordu ama benim son duyumlarıma göre geldi Maple. Ama bu iki yönde de değerlendireceğim, garanti olsun. Şimdi Maple'ın gelmediği durumda P S G Talon'un oyun planı direkt yok oluyor. Başka bir oyun oynamak zorundalar. Çünkü sezon boyunca Maple ve Unified bu takımın baskı noktaları oldu. Özellikle Unified'in koridor aşamasında kurduğu baskı ve Maple'ın haritayı tamamen domine etmesi ve her şeyle domine edebilmesi sayesinde çok yani maçları da domine etti P S G Talon. Hala geçen seneki gibi River ve Hanabi'den yer yer aksadıkları noktalar var. Hala belki de bu takımın zayıf halkaları. Ama ne olursa olsun Maple'ın olduğu bir yerde. Yani şimdi Maple'ı tanımayanlar olabilir. Birçoğunuzun tanıyacağını düşünüyorum. Çünkü çok eski değil onun. Ee, yani kariyeri çok eskiden başladı ama onun başarılı dönemleri çok eski değil. iki üç yıl öncesine gidiyoruz yani. Abi iki üç yıl öncesinde dünyadaki en iyi midlanerlardan bir adamdı bu. Yani dünyadaki en iyilerden biriydi Maple. Ve oyun stili özellikle alt sıra takımlarını çok da, yani kendinden düşük seviyedeki takımları çok rahatsız edecek bir takım. Çünkü Maple'ın oyun stili tabanınızı çok yükseltiyor. Yani L P L'e gittiğinde de bunun benzeri yaşandı. Biraz işte Kuro modeli denilen orta koridor oyuncularından kendisinden çok diğerlerini, takım arkadaşlarını yukarı çıkaran bir performans. Bu da takımın komplesini yukarı çıkardığı için direkt olarak sizi bu tarz turnuvalarda, playoff ortamlarında falan direkt playoff'a falan sokan adam rolünde. Ha, playoff'tan sonra bazı aksamalar yaşayabilirsiniz, orası ayrı. Maple'ın olmadığı senaryoda, ki ben olacağını düşünüyorum. Ee, ve yani son bilgilere göre de olacak turnuvada. Ama Maple'ın olmadığı senaryoda P S G Talon'un iyi bir takım olabileceğini düşünmüyorum ben. O kadar net söyleyeyim. Maple'ın olduğu senaryoda Unified yok yine. Sadece Doggo var. Maple'ın olduğu senaryoda bence bu takım iyi gününde bu gruptan birinci çıkar. O kadar net. Şimdi çünkü P S G Talon bir bu sezonu gerçekten geçen seneden çok daha iyi oynadı. Bak geçen sene iki tane e, dışarıdan oyuncu alıp gelmişlerdi Worlds'e ve o iki oyuncuyla birlikte acayip bir performans göstermişlerdi. Uniboy ve Kongyue. E, tabii Uniboy o performansın üstüne L P L'e transfer oldu. Yani daha büyük bir lige transfer oldu. O kadar iyi bir performans göstermişti. Ama başka takımdan almışlardı. Kendi oyuncuları geldiği zaman oyun planları mesela o kadar iyi işlemedi. Tank ve River oynamıştı ki Tank'ın yerine Maple geldi. Çok büyük bir upgrade oldu. Ee, yani River devam ediyor tabii o konuda. Ama P S G Talon'un geçen seneden çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve oyunları gerçekten çok düzenli. Ha tabii ki rekabet orada zaten ülkenin birinci takımı olarak geliyor. Bölgenin birinci takımı olarak. En iyi takım olarak geliyorlar. Rekabet orada belki L E C'deki seviyede değil. Çünkü ne olursa olsun hani birincilerdi. Normal sezonda da birincilerdi. Playoff'u da birinci bitirdiler. Mad Lions mesela normal sezonu üçüncü bitirdi.
Ee, ki daha da aşağıda da bitirebilirlerdi. Oradan şampiyonluğa gittiler. Ben P S G Talon'un oynadığı oyun stilini beğeniyorum. P S G Talon'un oynadığı oyunu da beğeniyorum. Ama bu çok fazla koridor hakimiyetine dayalı bir oyun stili. Özellikle orta ve alt koridorda. Unified yokken ben alt koridorda aynı baskıyı kurabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü Beyond, e, Beyond Gaming'in nişancısı Doggo sürekli ezildi Unified'da ikiye ikide. Sürekli ikiye ikide avantajlı çıktı Unified ve Kaiwing ikilisi onlara karşı. O yüzden Doggo'nun o kadar baskılı bir oyun stili olacağını düşünmüyorum. Bu cepte. Şimdi ikinci takımımıza gelelim. Mad Lions bu grubun birinci torba takımı. Abi birinci torba takımları içerisinde yine zayıf takım. Yani bu tartışılacak hiçbir şey yok bunun. Bariz şekilde birinci torbadaki diğer iki takımdan daha zayıflar. Ve bunun bir sürü sebebi var. İstikrar var, bireysel oyuncu performansı var, hazırlık var. Bu çok zor gelmiş olmaları bile var yani aslında. Sonuçta bir comeback'le geldiler. Bir reverse sweep'le geldi Mad Lions. Şimdi reverse sweep'le gelmek çok büyük bir beceri ister. Çok büyük bir irade ister. Evet. Geri düşmüşsün. Sen takır takır kazanarak geliyorsun. Tamam. Ki belki o hani ikinci maçı kazanmaları gerekiyordu. bir bir olması gerekiyordu falan vesaire. Bunları tartışabiliriz ama ne olursa olsun bunu da geldi. Ama reverse sweep'e ihtiyaç da duydular. Bak Damwon bir maçta geri düştü. R N G takır takır oynadı finalini. Onların da ilk iki maçı yakındı ama sonradan bir açtılar rakiplerine. Bir açık buldular, oradan da yardırıp gittiler. Şimdi Mad Lions'da bu yok. Neden Mad Lions? Mad Lions çok istikrarsız bir takım. Sezon boyunca zaten çok istikrarsızlardı. O yüzden ona sekiz bitirdiler ligi. Tamam, bu playoff'ta da ya playoff'ta bunu belki yer yer engellediler ama playoff'ta da garip garip maçlar kaybetmedi Mad Lions? Kaybetti. Bence en önemli çıkış noktaları olan Elyoya ve Armut. Evet, bir Türk oyuncudan bahsediyoruz burada. Elyoya çok istikrarlı. Armut da takımda işler her kötü gittiğinde bir şeyler yaptı. Ki geçen sene Sup adına da yapmıştı Worlds'te. Burada da bu tarz durumlarda yapabilecek bir oyuncu. Ama Best of One'da bunu yapmanız çok zor. Çünkü işlerin ne zaman kötü gideceğini bilmiyorsunuz. Elinizdeki şampiyonun buna uygun olup olmayacağını bilmiyorsunuz. Bence kura şansı olarak tabii ki Vietnam'ı çekmek her zaman daha iyi senaryodur ikinci torba takımları açısından. Ama birinci torbada ne zayıf takımı almak ve bu takımın G iki olarak gelmemiş olması, yani çok istikrarsız ve çok denge kaybına uğrayan bir takım olarak gelmiş olması bence çok büyük bir artı Wildcats adına. Ki sezon içerisinde e, biz Wildcats'ın oyun stilini, özellikle ben Wildcats'ın oyun stilini Rogue'a çok benzetiyordum. Ki Rogue iki kere yenildi Mad Lions'a bu playoff'larda. E, bu da kötü bir işaret olabilir bizim adımıza ama ne olursa olsun seride öne geçen tarafta hep Rogue. Yani avantaj aldılar. Finalde de onlar öne geçtiler. Rogue stiliyle oynamaya karşı Mad Lions'ın açık verdiğini biz gördük kendi playoff serilerinde. Ha, Rogue maçı kapatamadı. Başka hataları vardı, problemleri vardı. İşte Mad Lions comeback yapabilecek kadar doğru hamleler yaptı vesaire. Bunları söyleyebiliriz ama ne olursa olsun Rogue'un stiline karşı açık veriyor e, Mad Lions tarafı. Pain Gaming tarafına gelecek olursak ben Pain Gaming'in çok ciddi anlamda bir tempo problemi olduğunu düşünüyorum. Çok yavaş oynuyorlar oyunu.
Ve yavaş oynamanın şöyle bir problemi var. Öne geçtikten sonra yavaş oynamıyorlar. Öne geçemiyorlar. Sadece öne geçtikten sonra öne geçtikten sonra da yavaş oynuyorlar bu arada. Ama öne geçmek zaten sıkıntı. Öne geçemiyorlar. Öne geçtikten sonra da yavaş oynuyorlar. Bu başarı formülü olamaz abi uzun vadede. Özellikle uluslararası arenada. Kendi bölgende başarılı olabilirsin. Bak bununla L E C bile kazanabilir belki de takıma. Ki bence kazanamazlar ama hani kendi bölgende başarılı olabilirsin. Ama uluslararası arenada bu kadar yavaş tempo ile oyun oynayamazsın abi. Yok öyle bir şey. Çok yavaş tempo ile oynuyor Pain Gaming. Biraz aslında e, oyuncu profili olarak sanki Mad Lions ve bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'nin arası kırması gibi bir moddalar. İstikrar problemleri var. Mad Lions gibi. Oyuncu profillerine baktığımız zaman biraz dar bir oyun stiliyle oynuyorlar. Yani koridorda öne geçmek yerine genelde savaşla öne geçmeye çalışıyorlar. Ee, biraz yaratıcılık almaya çalıştıkları bir orta koridoru var. Biraz da üst koridorları var yaratıcılık almaya çalıştıkları. Ama genelde üst koridorları ters yapıyor. O da biraz e, Fenerbahçe'nin durumu gibi. Yani bu ikisinin karması bir takım gibi. Ortasında bir noktada buluşmuş gibi Pain Gaming. Şimdi İstanbul Wildcats normal koşullarda bu, şimdi buranın üçüncü torba takımıyız. Ne olursa olsun hiçbir koşulda burada favori değiliz. Favori de olmayacağız zaten. Ama bence İstanbul Wildcats'in başına gelebilecek iyi olaylar silsilesi gerçekleşiyor. Onu söyleyeyim yani. Buradan bu gruptayken Wildcats'in yapması gereken şeyler belli. Bir, Best of One'da Mad Lions'a karşı Rogue gibi oynamak çok iyi bir strateji. Rogue'un yaptığı her şeyin aynısını yapıp Best of One'da Mad Lions'dan maç çalabilirsiniz. Bu cepte. İkinci nokta, P S G Talon'un açık verebileceği nokta şu anda neresi? Alt koridor ve üst koridor. Şimdi Wildcats'in oyun stilinde sezon boyunca üst koridorun açık ver, yani rakibin üst koridoru açık verebileceği zaman pek üstüne gitmedi Wildcats. Ama alt koridorunkine gitti. Ve Kaiwing'i haritadan haritaya çıkartmazsanız Kaiwing'in oyun, oyun stili de zaten bozuluyor. Direkt olarak oyunu aşağı düşen bir oyuncu Kaiwing. Yani çok bariz şekilde çok az yaşanıyor. Çünkü liginde gerçekten Unified'le beraber oynadığında direkt olarak en iyi alt koridorlar ve herkesten daha iyiymiş gibi şey yapıyorlar. Yani bariz belli oluyor daha iyi oldukları. Hani e, R N G F P X serisinin final serisini izledik ya, bariz belli oluyordu R N G'nin alt koridorunun iyi olduğunu. Veya Gen G'nin serilerini izlediğin zaman bariz belli oluyor Ruler Life'ın rakiplerinden iyi olduğu. Burada da benzer bir durum var. Kaiwing, Unified gerçekten rakiplerinden bariz şekilde daha iyiler. D. Unified yok. Doggo ile oynayacaklar. Aynı uyumu sağlayabilecekler mi? Ki Doggo'nun oyun stili o kadar baskın bir oyuncu değil. O kadar tecrübeli bir oyuncu da değil zaten Doggo. Ben o yüzden o baskının kurulabileceğini düşünmüyorum. Ve Wildcats'in bir çıkış noktası olarak burayı kullanabileceğini, Rogue'un da yer yer yaptığı gibi Hans Sama'ya güçlü eşleşme verip oradan baskı kurabildiklerini gördük. Rogue çok benziyor oyun stilleri ve normal koşullar, şöyle söyleyeyim, Rogue bu gruptan çıkar. Bak finalde Mad Lions'a kaybetmiş olan Rogue'u şu anda Wildcats'in yerine getirip koyalım. Bu gruptan çıkar. Çünkü oyun stili çok rahat Rogue'un bu takımlara karşı.
Wildcats'in oyun stili de uyar. Oyuncu seviyesi uyar mı? Onu zaman gösterecek. Onu turnuvada göreceğiz. Bireysel oyuncu seviyesi olarak, plan seviyesi olarak Rogue'un seviyesinde mi Wildcats? Onu göreceğiz. Bakın çok net söylüyorum. Ben eminim, arkasındayım bunun. Mad Lions'a finalde yenilmiş olmasına rağmen Rogue Best of One ortamında bu gruptan birinci çıkar. Bak o kadar eminim. Kalıbımı basarım buna. Wildcats Rogue'un oyun stili Rogue kadar oynayabilirse onlar da bu gruptan birinci çıkarlar. Bak çok samimi söylüyorum. Umut vermek için söylemiyorum. Ha oyuncu, oyuncu seviyesi olarak bence aynı seviyede değiliz Rogue'dan. Yani şimdi kendimizi kandırmayalım abi. Inspired, ya bak Ferhat'ı çok beğeniyorum. Çok da övüyorum, takdir de ediyorum ama Inspired çok iyi bir oyuncu. Inspired daha iyi Ferhat'tan mesela. O da Stars yani daha iyi oyunculara sahip Rogue. O yüzden daha rahat çalıştırabilirler bunu. Wildcats bireysel performans olarak ve hazırlık olarak rakiplerini iyi hazırlandıysa bu grup çıkılabilecek bir grup abi. Ha gidip de bak şuna kızmam. P S G Talon ve Mad Lions'a yenilirlerse kızmam. Pain Gaming'e yenilirlerse acayip eleştiririm. Pain Gaming'e maç falan vermek yok abi. Bu gruptan en az alınacak galibiyet sayısı iki dörttür. Bak minimum diyorum. Bence ideali üç üç Wildcats'in. Bu grupta üç üçtür. Büyüklerden bir tanesinden çalmaktan geçer olay. İki tane çalarsanız zaten çok büyük ihtimalle çıkarsınız gruptan. Yani dört iki ile çok büyük bir ihtimalle çıkarsınız gruptan. Belki şu olabilir tabii. Herkes dört iki olur, tie break olur falan. Orada elenebilirsiniz ama dört iki ideal senaryodur. dört iki sizi gruptan çıkartır. Zaten üstüne kesin gidersiniz yukarıya. Yani beş bir ile falan garanti çıkarsınız buradan. Ama bence şanslı bir dönemdeyiz. Onu söyleyeyim. Ya tabii ki en şanslı senaryo Vietnam'ın grubuna düşmek ve Vietnam'ın gelmemesi durumu olurdu ama bu işte Unified'ın turnuvaya gelemiyor oluşu ve birinci torbadan bence en zayıf takımın çekilmiş olması çok büyük artılar Wildcats adına. Ve bence gruptan çıkabilecek potansiyelleri var. Oynadıkları oyun bunu gösteriyor. Form olarak nasıl adapte olacaklar? Geçmişte bizim giden takımlarımızda şeyleri çok gördük biz. Mesela en yakın örneği geçen seneki örneğimiz. Hazırlık olarak Unicorns of Love'a kadar süper hazırlık. Sonuçta bir büyük bölge takımı elediler. Mad Lions'ı eledi Supermassive. Yani ne olursa olsun dördüncü takımı bile olsa Avrupa'nın sonuçta büyük bölge takımıydı. Elediler. Sonra gidip başka kendi seviyelerinde bir takıma yenildiler. Ve bu tamamen hazırlık hatasıydı. Wildcats sezon içerisinde bence hazırlık olarak ligdeki en iyi takımdı. Ama geçmişteki takımların yaptığı hataları tekrarlayacak mı? Onu bilmiyorum. Tekrarlarlarsa çıkamayız gruptan. Net. O hataları yapma lüksünüz yok. Ama tekrarlamazlarsa bence gruptan çıkılması için bütün senaryo gerçekleşti. Ya olabilecek her şey. Maple'da gelemeseydi zaten maksimum seviyeye çıkmış oluyordu gruptan çıkma ihtimali. Ha Maple gelsin ama abi zaten yani adam tabii ki bu, yani sonuçta e-sporda da sporda da bu tarz şans faktörlerinin etkisi var. Yani Kim hesaplayabilirdi koronavirüsün çıkacağında Vietnam'ın hiçbir turnuvaya gelemeyeceğini veya Unified'ın turnuvadan önce hastalanacağını? Yani kim bunu planlayabilirdi? Kimse planlayamaz bunu. Ha, planlanmış bir şey değildi. Wildcats'ın şansıdır. Wildcats bu şansı değerlendirebilecek mi? Ben oynadıkları oyun stilinin, bak oyun stilini diyorum, bu gruptan çıkmak için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Oyun seviyesi buna uygun mu? Onu turnuvada göreceğiz diyelim. Ve M S I ön değerlendirmemizin sonuna gelelim. Bu arada gruplardan da bahsettim. Royal Never Give Up, Unicorns of Love çıkar. Burada çünkü rakip yok. Boşa oynuyor, boş oynuyorlar yani A grubunda. Bu gruptan açıkçası şu anda emin değilim. Maçları gördükten sonra tahminimi yapacağım. Ama yani Unified olsa ben P S G Talon birinci çıkar derdim. Mad Lions birinci grup torba takımı olmasına rağmen. Çünkü gerçekten çok dominant bir oyun oynuyor P S G Talon. Ama Unified yok. Unified olmadığı için buranın tahminini yapmak da çok zor. O yüzden yapmayacağım. Jinxlemeyeceğim de hiçbir şeyi. Tahminimi de bilmeyin. Caster Curse'ü de atmıyorum. Tamam mı? Bu gruba atmayacağım. Karışmayacağım. Bakayım kendi halinde ne halleri varsa görsünler. C grubunda da Damwon Kia ve Cloud nine çıkar. Altılı grupta da artık altılı grupta kısmet. Oraya kim çıkarsa zaten oradan belli. R N G çıkacak. E, altılı grupta e, üst tura da çıkacak. Damwon da üst tura çıkacak. Onlar cepte. Ondan sonrakiler biraz sürpriz elementlerini içeriyor. Sonuçta ne olursa olsun Best of One oynanacak diyelim ve M S I ön değerlendirmesi videomuzun sonuna gelelim. M S I içerisinde evde olduğum günlerde live viewing yapacağım. Evde yoksam zaten yayındayım demektir. Yayındayken de beraber izliyoruz demektir. Gene live viewing oluyor demektir. Ee, yani Riot Games Türkiye'de tabii ki takip edebilirsiniz. Evde olduklarımda live viewing yapacağım. Aynı zamanda aralarda değerlendirme videoları da gelecek. O yüzden Twitch'ten de takip etmeyi unutmayın. Twitch T V slash Halpern kanalından da takip etmeyi unutmayın. Geldiğiniz için teşekkürler. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.